Herkese merhaba. Yalı Çapkını ekranlara geri dönüyor ve bu sefer her zamankinden daha güçlü, daha derin ve daha çarpıcı bir hikayeyle karşınızda olacak. on üç Eylül'de başlayacak yeni sezonda iki yıllık bir zaman atlamasıyla bambaşka bir dünyaya adım atacağız. Seyran ve Ferit'in hayatında artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Seyran'ın hayatına yeni bir fırtına gibi giren, Sinan'a hayat veren Cem Söküt ve Ferit'in hayatına aniden giren ve tüm dengeleri alt üst eden Diyar karakteriyle tanışmaya hazır olun. Güçlü, sıra dışı ve herkesi şaşırtacak bu rol başarılı oyuncu Pelin Akil tarafından canlandırılacak. Ferit'in yaşadığı bu büyük değişim izleyicileri adeta ekrana kilitleyecek. Başrol oyuncularına eklenen bu iki yeni karakterin uyumu sizce nasıl? Dahası dizinin heyecanı sadece bu kadarla sınırlı değil. Orhan karakterine hayat veren Emre Altuğ da yeni bir aşkla tanışıyor ve hayatına genç, gizemli bir kadın giriyor ve bu sezona damgasını vuracak yepyeni karakterler diziye katılıyor. Ayşen Sezerel, Levent Keskin, Selin Belis Şahan ve Hazal Aracı gibi usta oyuncularla Yalı Çapkını izleyicilerine unutulmaz anlar yaşatacak. Bu sezon Yalı Çapkını hikayesiyle, sürprizleriyle ve güçlü oyuncu kadrosuyla yine tüm dengeleri üzerine çekecek. Hazır olun çünkü bu sezon Yalı Çapkını adeta bir fırtına estirecek. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.